Günaydın, iyi sabahlar. İyi bir hafta sonu diliyorum. Ee, ezan okundu. Ben yine erken kalktım. Ee, on bir knot e, rüzgar gösteriyor. on, on bir. Biraz sert bir hava var. Tabii biz hem teknolojiyi kullanıyoruz, interneti kullanıyoruz, hem de geleneksel yöntemler asla vazgeçilmez. Ee, çok tecrübeli, çok eski balıkçı abilerimiz var. Onlarla da istişare yapıyoruz. Böyle havalar amatörler için biraz e, riskli. Teknenize alışkın olmanız lazım. Teknenizi bilmeniz lazım. Hangi havada ne yapar, ne eder, motorunuz, benzininiz, tecrübeler, bunlar hep önemli. O yüzden böyle riskli havalarda, çok rüzgarlarda çıkmamak lazım. Hoş, şimdi bu on bir knot rüzgar Alanya için sert ama şimdi Ege'deki, Karadeniz'deki balıkçı abilerimiz için belki normal bir hava olarak gelebilir. Sonuçta denizin şakası olmaz. Ee, ciddiye almak lazım. Küçük hatalar bazen çok büyük şeylere sebep olabilir. O yüzden her zaman dikkat edeceğiz. Ee, tabii işin içine birazcık da manevi şeyler giriyor. Ben Allah'a çok dua eden, her şeyi Allah'tan dileyen birisi olarak ilk önce Allah'a güveniyoruz. Rabbimiz, Rabbimiz bizi korursa zaten gerisi olur. Yoksa bütün tedbirleri de alsak, bütün teknolojiyi de kullansak Allah'ın dediği olur. Ama yine de kendi elimizde kendimizi tehlikeye atmamamız lazım. Allah bugün e, inanır mısınız, tekneyi aldığımdan beri daha evimde balık yok. E, kendimize birazcık balık ayıralım dedik. Kayınpederim e, İzmir'de oturuyor, kayınvalidem. Ellerinden öpüyorum annemle babamın. Onlara biraz balık ayıralım dedik. Güler Hanım var okulda, bizim hemşire hanımımız, çok severiz kendisini. Onun biraz ihtiyacı varmış. Biraz da onu avlayacağız. Bakalım ya nasip ya Allah. İnşallah bir şeyler çıkar. Ee, çıkmazsa da bu on bir knot havayı bir tecrübe etmek istiyorum. Hadi bakalım rastgele. Buradan herkese selam. Ee, bol trafeli avlar diyelim. Bakalım ne olacak. Dün bütün ellerim kesildi. Eldivenler kesildi. İnşallah bugün de maceralı güzel bir gün geçer. Yine ben size haber veririm. Görüşmek üzere.